Efendim günaydın, tekrar birlikteyiz. Yeni bir videomuzda hızlıca devam ediyoruz. Malumunuz yeni tedbirler açıklandı, yeni kararlar alındı. Bu kararların etkilerini, Borsa İstanbul'a etkilerini, nasıl performans görebileceğimizi çok pozitif haberler tabii ki var Borsa İstanbul e, anlamında baktığımızda yatırımcıların her ne kadar tam olarak istekleri karşılanmasa da ciddi bir etki e, yaratacak kararlar olduğunu görmekteyiz sizlerle birlikte. E, Bunlardan tabii ki de en önemlisi bir önceki videoda anlattığım gibi yirmi dakika boyunca birincisi B E S, yani bireysel emeklilik fonlarından çıkacak olan tahvilden çıkan yaklaşık sekiz ila on milyar T L'lik bir paranın efendim tekrar piyasamıza, Borsa İstanbul'a gelmesi. İkincisi Türkiye Varlık Fonu'nun yine bir e, sermayeye aktaracağı, aynı zamanda e, şirketlerin vergi oranları pay geri alım yaptıklarında yüzde on beşlik stopajları vardı. Artık sadece yönetim kurulu kararı alarak genel kurul toplamadan yönetim kuruluyla birlikte alacakları kararla birlikte yüzde on beş stopaj bile ödemeden, yani vergisiz, vergiler sıfırlandı, pay geri alımı artık şirketler yapabilme avantajı geldi. Bu da şirketleri tabii ki de çok ciddi manada pozitif etkileyen konular bunlar. Şimdi videoma geçeceğim. Geçmeden evvel yasal olarak yayınlanması ve paylaşılması zorunlu olan bir uyarı metnimiz var tabii ki malumunuz. Bunu da unutmadan ifade edeyim. Açıklanması ve paylaşımı zorunlu olan metinler bunlar. Bunları da okuduğunuzu, anladığınızı ve kabul ettiğinizi varsayarak videoma o şekilde başlamak hemen hızlıca izninizle istiyorum. Şimdi e, şirketlerin pay geri alımı demek, pay geri alım programı açıklanması demek, şirketin yönetiminin, patronun mal alması demek. Mevcut olan fiyattan. Bazen şu karıştırılıyor. Yani sadece sanki şimdi gelen yorumlara e, istinaden bunu anlatıyorum. E, örneğin işte geri alım programı açıklayan şirketler. Türk Hava Yolları dokuz milyar Türk Lirası. Şimdi Türk Hava Yolları'nın dokuz milyar Türk Lirası değerinde bir pay geri alım programı açıklanması demek, bugün gidip şirket yönetimi dokuz milyarlık mal alacak demek değildir. Türk Hava Yolları diyor ki biz pay geri ve alımı almak için, pay geri almak için böyle bir avantaj ortaya çıktı. Hem bizim açımızdan hem yönetim kurulu hemen kararını aldık. Biz her şey hazır. Biz bir fon hazırladık. dokuz milyar T L ve şirketler, yani bu adı Türk Hava Yolları olur, işte İşçi olur, Halkbank olur, Erdemir Vakıfbank, her neyse A B C, şirketlerin belli başlı nedeni vardır. İşte mesela der ki şirket, ben pa-, Malımı alacağım. Bir, işte pay alacağım ben. Bitti. Bir. İkincisi, bir de payı almak için neden sunar? Der ki ben payı alacağım ama bunun nedeni şirketlerimize güven sağlamak. Yani ben bak bu fiyattan alıyorum yönetim olarak demek. Şirkete güven tazelemek. Üç, ben bu malı alıyorum ama hem malı alıyorum ama aynı zamanda oluşan bu volatilite bazlı oynaklık çok fazla ya piyasamızda. Daha sağlıklı, daha istikrarlı bir yapı oluşumuna destek olmak istiyorum diyebilir. Ya da ben pay geri alımı yapıyorum ama bunun nedeni şirketime ben bakıyorum. Şirketim gerçek fiili şu anki mevcut performansına bakıyorum. Bizim şirket bu fiyata hak etmiyor. Yani bu gerçek şu anda mevcut olan fiyatlamalar bu gerçek fiili performansını hak etmiyor bu şirket. Yani mevcut noktasında değil. Hani ettiği değerin altında belki de anlamına gelebilir. Ee, belki diğer taraftan bakarsınız. Yani bu yüzden gidip şirketler pay geri alımı yapıyorlar. Fiyat istikrarının sağlanması, sağlıklı bir yapı olması ya da der ki ben pay geri alımı yapıyorum. Bunun nedeni de yatırımcımın yanında olmak. Bu zor günlerde ciddi bir kayıp mı var? Ben yatırımcımın yanındayım. Yatırımcımın yanında olduğumu göstermek istiyorum ve ona destek elimden gelince olacağım. Pay geri alım programı açıklayacağım gibi bu konuyu uzatabilirim. Örnek olması açısından bunu anlattım sizlere. Daha iyi anlaşılması açısından örneklerle. O yüzden pay geri alımının açıklanması ve açıklanma nedenleri vardır. Ve bunlar direkt olarak olmaz. Örnek verelim, Türk Hava Yolları'yla devam edelim. dokuz milyarlık bir Türk Hava Yolları'nın pay geri alım programı açıklandığını görmektesiniz. Bu dokuz milyar T L değerinde açıklanmış olan bu pay geri alımı şu demek değildir. Bugün demek değildir. Örneğin bakalım Türk Hava Yolları mesela haberlerine. Bakın. Ne diyorlar? Görüyor musunuz? Ortaklığımız yönetim kurulu kararınca üç takvim yılını kapsayacak şekilde bir program açıklanıyor. Yani bu bugüne özel, bu haftaya özel bir durum değil. Yani şirket belki de belli başlı şirketlerin e, kararı belki de bu yıla kapsar, bu altı ayı kapsar, bu ayı kapsar. Her neyse bakmanız lazım anlayacağınız. Yani her şirketin ki değişiklik gösterebilir. Bu Türk Hava Yolları şirketi biz diyor ki dokuz milyar T L'lik bir nakit portföyünden karşılıyoruz bunu diyor. Bizim bir paramız var, nakitimiz var, dokuz milyar T L'yi alıyoruz, buraya aktarıyoruz diyor. Nasıl şimdi BES'ler devlet tahvilinden çıkıp bugün artık borsaya girmeye başlayacaksa şirket de diyor ki mesela Türk Hava Yolları da ben çıkıyorum buradan dokuz milyar T L gibi kısmı ayıracağım. üç takvim yılı boyunca artık geri alım programı başlatacağım. üç yıl boyunca hep şirket mevcut fiyatlardan hep mal alacak anlamına geliyor. Ha bu bir şirkette üç yıldır. Belki diğer şirket iki yıl boyunca takvimlere yansıtır işte bunu. Yani iki yıllık süreç zarfında bu işte parayı harcayacaktır. Hepsini harcamak zorunda değil. İptal daha sonra edebilir. Her neyse yani bunları unutmayın. Onu da ifade edeyim. E, çünkü bazen öyle anlaşılıyor. Yani hepsini illa alacak böyle bir şey yok. Ama dediğim gibi şirketler bunun açıklamasının ana nedeni dediğim gibi şu anda herkesin tamamıyla bu hem avantajdan yararlanmak hem de aynı zamanda şu anda oluşan bu e, çok dalgalı yaşanan piyasayı çok ciddi kayıpları telafi etmek. Herkes yarayı mümkün mertebe sarmak Elinden geldiğince istiyor olarak tabii ki ben de bunları yorumluyorum. Bu yüzden baktığımızda birçok şirketimiz bunu yaptı. Umarız ki diğer şirketlerimiz de gereken bugün şimdi e, toplansınlar. Herkes baksın bakalım ne yapıp ne edebilir, ne kadar nakit ayırabilirler. Herkesten tabii ki de böyle bir açıklama bekliyoruz. Her şirketimiz yatırımcısının yanında olması bizim için çok önemli. Yani bugün açıklananlar bunlar. Yani biz istiyoruz ki her gün artık böyle sayalım şirketler, geri alım programı açıklayan yatırımcısının yanında olduğunu, piyasaya güven, sağlıklı bir e, piyasa dinamiği sunmak isteyen şirketleri görelim istiyoruz. Para harcasın şirketlerimiz yatırımcısı için bu yaraları hep beraber saralım anlamında. Türk Hava Yolları dokuz milyar T L, İşçi üç milyar T L, Halkbank iki milyardan fazla, yine Erdemir iki milyar T L, Vakıfbank bir milyar T L değerinde e, pay geri alım programı açıklandı. Türk Telekom'dan sonraki süreçte ise bunlar milyon. E, Türk Telekomünikasyon beş yüz milyon T L, İş Menguller beş yüz milyon T L, Verus Holding, Vertu, Info, Pasifik Gayrimenkul, Şekerbank, Biotrend Enerji, Katmerciler Araçüstü Ekipman, Almat, Hedef Girişim Sermayesi, Hedef, Brko, Aciselsan, Seyitler Kimya, Orçay, Konfrut Gıda, Rubenis, Işık Plastik, İdealist Danışmanlık, Etiler, Rainbow Polikarbonat gibi şirketlerin bu şekilde bir pay programı açıklandığını gördük. Şimdi bunlara tek tek, yani elinizde hangi şirketler varsa bunlara bakmanız lazım. Yani takvimler ne kadar bir sürece yansımış ya da böyle bir takvim vermişler mi? Böyle bir pay geri alımı ile alakalı biz şu süreçler içerisinde, yani şu zamana kadarki süreçte bu pay geri alımını yapacağız anlamına gelen ya da nedenini bakalım yazmışlar mı? Varsa buradan ilgilendiğiniz bir şirket, elinizde olan bir şirket, buna bakın. Hem takvim aralığına hem de nedenine bakın bakalım, yatırımcıya destek olmak için mi yoksa şirketin mevcut fiili performansını bu şu anki mevcut fiyatların yansıtmadığı için mi? Yani şirket ucuz mu gözüküyor? Hani biraz da o açıdan da oraya bakabilirsiniz. Bunlar çok önemli. Yani B E S'ten gelecek, belki de ilerideki dönemlerde Türkiye Varlık Fonu'ndan belki de gelebilecek olan e, bu paraların, yani bu piyasaya yakacak olan sekiz on milyar T L belki yaklaşık paraya ekstra piyasanın bu yüksek e, pozitif momentum beklenişine ekstra destek olacak bu şirketlerin harcayacağı paralar. Çünkü bunlar amiral şirketler. Bak özellikle en baştaki şirketler. Bunların pay geri alımı yapmış olması da önemli olacak. Bir de bununla birlikte Koç'un şirketlerinden Tüpraş ve Otokar bedelsiz karar aldılar. Otokar yüzde dört yüz oranında bedelsiz sermaye arttırım kararı alırken Tüpraş'ın ise yüzde altı yüz oranında bir bedelsiz sermaye arttırım kararı aldığını efendim görmekteyiz. İncelendiğinde tabii bununla birlikte bunlar da tabii ki Tüpraş ve Otokar'ı önemli etkileyecek olan açıklamalardır. Bunlar da ayrıca tahtaları pozitif etkileyebilir. Yani nereden bakarsan bak, Otokar'a, Tüpraş'a da baksan ya da şuradaki şirketlere baksan ya da son on günden bu yana artık beklediğimiz sekiz on milyarlık bir besten gelecek olan paraya da baksak, bunların hepsi borsayı yukarı yönlü bir hareketlilik işte ortaya çıkartabilecek olan adımlar olduğunu düşünmekteyim. Hem şirketlerin yaptıkları bu adımlar, umarız ki her gün bu adımlar atılmaya devam edilir yeni şirketler tarafından, çünkü bu yeni atılacak olan adımlar da tahtaları daha da etkileyecek yukarı doğru.
E, diğer şirketleri de hareketlendirecek. Piyasa hareketlenecek. Can bulmuş olacak anlayacağınız belki de. E, öyle söylemiş olayım piyasa nezdinde incelendiğinde bunların hepsinin önemli adımlar olduğunu ve her günde bu şekilde şirketlerin yönetimlerinin açıklamalar yapmasını bekliyoruz. Şirketlerin hala bilanço dönemleri tabii ki devam ediyor. İşte örneğin T A V Havalimanları beklenti üstünde bir bilanço gönderdi. Normalde zarar etmesi beklenirken net kar açıkladığını şirketin efendim e, görmekteyiz sizlerle birlikte. Evet, yine bu gelen yorumlara, bu pay geri alımının anlamına, takvimlere ve neden önemli olduğuna bakmış şimdi olduk. Yine gelen yorumlar ve sorular oldukça gerekirse şirketlere de bakmaya devam ederiz. Bunlar önemli açıklamalar olmaya devam edecek. Şirketlerinizi takip ederken kamu aydınlatma platformuna gelen haberlere bakın. Yani e, sosyal medyada dolaşan belli başlı tabii ki şirketlerle alakalı yazılımlar, işte ifadeler, açıklamalar, işte herkesin görüşleri olabiliyor ama siz her zaman doğru veriye kaptan ulaşırsınız. O yüzden şirketten her zaman bir şey duysanız bile, bir şey görseniz bile her zaman doğru kaynaklar, yani bakın tamam ben bakmayın demiyorum. Arada fark var. Siz bakın. Bunu deyin ki örneğin bir şirket A şirketi ihale varmış örneğin. Bakın bakalım gerçekten böyle bir şey var mı? Yani bir teyit edin diyorum. E, bakmayın değil. Baktığınızı gördüğünüzü teyit ederek ilerleyin, atlamayın diyorum. Çünkü çok fazla bilgi kirliliği olduğunu görmekteyiz. Son yaklaşık on günden bu yana sosyal medya üzerinden çok fazla yalan haberler, yalan iddialar. Belki de doğrudur, bunu bilmiyoruz tabii ki ama dediğim gibi teyidi yok. O yüzden eğer objektif bir şekilde hem kendinize karşı hem de piyasada bir ifadelerde bulunuyorsanız bunlara dikkat etmekte çok ciddi yarar olduğunu düşünmekteyim. Bunu da ayrıca ifade edeyim. Evet, durum bu şekilde. Yine gelen yorumlara göre cevaplar aramaya devam edeceğim sizler için. Kendinize iyi bakın. Benden bu kadar, hoşça kalın. Efendim hoş geldiniz. Yeni bir videomuzda, yayın programımızda sizlerle beraber devam ediyoruz. iki bin yirmi üç yılından sizden gelen geri bildirimler dahilinde yeni bir yayın programı ile başlayıp yeni üyelik sistemi malumunuz, yeni özel ayrıcalıklar ve yeni içerikler getirmiştik. Gümüş, platin, altın ve altın plus diye ifade ettiğimiz her biri birbirinden efendim özel olan bu ayrıcalık efendim üyelik sistemimizde en önemli değişikliğimiz tabii ki de bu ayrıcalığa sahip olan takipçilerimize reklamsız, editsiz, gecikmesiz, anlık en yüksek kalitede videoları öncelikle yükleyerek en büyük değişikliği yaptık ve daha sonra bunlara birer efendim özel ayrıcalık ve özel içerikler getirdik. Gümüş üyeliğimizde anlık veriler var, gecikmesiz. Her gün yapmış olduğumuz matrix çalışmalarına sahip olmaktasınız. Bunları anlık yüklemekteyiz ve günün sonunda para giriş çıkışları işlemlerini görüyorsunuz. Platin üyeliğe sahip olduğunuz zaman yine anlık her şeyi görmeye devam ederken, teknik manada yayınlarımıza devam ederken ekstra olarak sabah, öğlen ve akşam üç kez ayrı ayrı paylaşmış olduğumuz o anki matrix verisiyle anlık para girişi olan şirketler, sabah kim alıyor, akşam hangi şirketlere para giriş çıkışı oluyor, Bank of America, T E P, H S B C bunlar ne alıp satıyorlar o saatler içerisinde, kar ve zarar durumları neler, bunları görmüş oluyorsunuz. Altın üyeliğe sahip olduğunuz zaman bunları gördüğünüz gibi, yani gümüş ve platinin gördüklerini gördüğünüz gibi Aynı zamanda günün sonunda Matriks ve TradingView üzerinden efendim eskisi gibi profesyonel bir şekilde teknik grafiklerimize teknik analiz bilgisine sahip olanlarla birlikte yapmış olduğumuz sizden gelen şirketler, istediğiniz şirketler üzerine oluşturduğumuz programlar ile devam ediyoruz. Her pazar günü de hedefleriyle iki bin yirmi üç takip listemizi her pazarda kritik şirketleri tespit ediyoruz. Altın Plus üyeliğine sahip olduğunuz zaman ise bunların yanında ekstra iki istediğiniz şirketin temel analizlerini hafta sonları paylaşıp özel Excel sistemiyle bunları aktarmış oluyoruz. Bu anlatmış olduğumuz özel ayrıcalıklara, özel içeriklere sahip olmak isteyen takipçilerimiz aylık olarak YouTube güvencesine katıl butonu ile istedikleri üyeliği tercih edebilirler.